Arkadaşlar, Lara şu anda benim dolap biraz var. Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Zengin arkadaşlarım için ben Tuana.
Ben şu anda.
Ve bugün bir pazar vlog çekeceğim. Kızlar şu anda bizde. Birazdan bağ evine gidecekler. Çünkü orayı da çok merak ediyorlar. Ben de evde kalacağım çünkü yarın pazartesi ve yapmam gereken işlerim var.
Hayır sen dün akşam öyle.
Ve bugün de bunları sizlerle beraber tamamlayacağız. Şimdi yatağımı toplayacağım ilk öncelikle. Bu arada kızlar, bu telefon kimin?
Olur yerim çok yorulmuş.
Telefon.
Ay Lara.
Abla bir şey diyeceğim.
Bunlar hangi?
Bunlar buna çivilendi mi? Duvara.
Evet, çivilendi.
Çıkmıyor mu?
Çıkıyor. Yani duvara çivi çakıp onları astık.
Ha. Ödüm koptu.
Neden ki? Zaten çıkarmak istemiyorum.
Çıkarıp geri fırlatacağız böyle kıyafet.
<laughs>
Yazın oraya götürmeyeceğiz mi abi?
Hayır.
Niye? Bu haksızlık.
Hayır, bu odanın abla. Olmaz. Side eye, side eye. Of. Günaydın. Günaydın. Hadi.
You and I, we never show emotions, we just keep it down, down inside. Yeah, you and I, both longing for expression for the things we like, but we stay quiet.
Ve bu arada geçen de İzmir'den aldığım şeylerin artık etiketlerini çıkarma vakti geldi diye düşünüyorum. O yüzden bunları şimdi sökeceğim.
Kaçış.
Evet Tuana.
I
Peki pantolon nereye gitti?
Yeşil pantolon ya oradadır ya da yan taraftadır.
Dur yan taraftadır kesin.
Seni kaçıracağım.
Dur.
Seni kaçıracağım.
Bakın bu şekilde bir kol çantası.
Orada.
Bayağı dağınık orası ama.
Bili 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 bili.
Şöyle. İçini göstereyim size çantanın. Bunu da çıkartalım. Çıkartayım şöyle, size öyle göstereceğim. Bakın bu şekilde. İçi de bu şekilde. Burada da işte plan bir şey var. Bence çok tatlı bir çanta. Yani ben bayıldım. Bayağı sevdim. Bunu da çıkartalım. Keselim. Şöyle. Tarat. İşte böyle. Çıkan şeyler peki çantadan. Ve şu en zor kısmı açmada galiba. Çünkü zincir falan kesmek istemiyorum. Girmiyor pek.
Evet.
Ah yapamadım. Teker teker çıkartacağım ve en son çıkardığımda size göstereceğim. Ve şimdi arkadaşlar takıların hepsini çıkarttım ve size teker teker göstereceğim. Bunu da bu arada Stradivarius'tan almıştım. Böyle bir tane var yıldızı ve şurada da böyle küçük sol anahtarları var. Çok tatlı. Ve biri böyle, biri bu şekilde ve bakın bunun şöyle çok tatlı bir detayı var. El böyle var, böyle. Neden baba? 40 yetmiyor bana. Bir tane böyle ara ara böyle Dorika gibi var. Çok tatlı. Ve bir tane böyle zincir var. Dirilci şey. <laughs> Bu da tatlı bayağı. Ben şahsen hepsini beğendim. Arkadaşlar kızlar şu an odamı istila etmiş durumdalar ve dolabım artık yok. Dolabım gruptan ayrıldı. <laughs> Şimdi bir dakika. Eflin pantolon giymek ister misin?
Olur. Yeter ki güzel.
Eflin yapma, Eflin yapma, yapma.
Lavinia'yı seveceğim. Ela bana iki saniye eldivenini versene be.
Arkadaşlar Lavinia da kızları merak etti. O yüzden onları birazcık onların yanına getirdim.
Hayır. 2 saniye. 2 saniye.
Onlar da şimdi hazırlandılar.
2 saniye ver be.
Ay! Ve böyle birkaç bir video çekecekler. Arkadaşlar şimdi bugün matematik dersim var. Bir de işte ek olarak evde böyle rahat oturmak için bir kombin böyle yaptım. Şimdi ben duşa gireceğim. Çıktıktan sonra görüşmek üzere. Ve arkadaşlar şimdi duştan çıktım. Sonunda çok rahatladım. Duş alabilmek <laughs> gerçekten şu dünyadaki en güzel şeylerden biri. Ve şimdi üstümü giyineceğim. Ne yapıyorsunuz?
Sen odanda, benim odamda giyin canım.
Neden?
Evet.
Arkadaşlar Lara şu anda benim dolabımı topluyor.
Ay nasıl yaptı?
Ve Lara biraz önce dediğin şeyi tekrar söylesene. Bir daha geldiğinde.
Bir daha geldiğimde dolabına bakacağım. Toplu olmazsa ceza vereceğim.
Toplamazsa ceza alacakmışım. Söz senin için bir dahakine dolabımı toplayacağım. Ve benim etrafımda hep Başak Burcu insanlar olduğu için her geldiğinde Başak Burcu arkadaşlarım hep bir yerleri <laughs> topluyorlar.
Çünkü dağınıksın.
Her seferinde dağılıyor, <laughs> dağılıyor tekrar.
Okul forması falan yok.
Şimdi arkadaşlar
Akşam 5, 6, 7.
lip balm süreceğim. Bu Sephora'nın lip balmı. Çok seviyorum bunu.
Pink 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 verse verse verse. Ve tara. Birazdan biraz daha softlaşacak rengi. Evet, süper. Ve çok az da Aa! Ve çok az şimdi allık süreceğim.
Zaten etek şeklinde. Ay etek değil. Bunu kısaltıp.
Şort haline götürürüz.
Aynen, şimdi ona benzeyen bir şey bulalım.
Buldunuz mu kırmızı?
Siyah crop olacak.
Siyah crop bol bol var.
Aa, versene.
Tamam o zaman siyah crop bulalım.
Dur. Siyah crop öyle değil ama. Biraz ben bir tane siyah crop lazım sadece.
Her çeşit var işte.
Detayları biz hallederiz Ela. Sen sorun etme. Siyah crop yeter bize.
Bir dakika.
Benim şey giydiğim olmaz mı? Şu crop olmaz mı?
Hangisini diyorsunuz?
Bir dakika önüne çevireceğim.
Ne için? Ne için? Ne?
Ela Lalisa.
Şunu fırçayla sileceğim.
Lalisa oluyor.
Evet, Lalisa. Ela, Lisa'nın soyadı ne?
Bu olur herhalde.
Ve arkadaşlar biraz önce bir tane küçük bir matematik ödevim vardı. Kameram çok kötü. Çünkü öndeki koruması kırıldı. Matematik ödevini yaptım. Onu attım hocaya. Onun yaparken çekemedim. Çünkü telefondan bakarak yaptım. Bu yüzden de size şimdi yaptım ve çözdüğüm kağıdı göstereceğim. Bakın bu şekilde, yani çözdüğüm, bu şekilde çözdüm soruları. Ama dediğim gibi telefonumdan bakarak yaptığım bir çalışma olduğu için size çekemedim. Arkadaşlar şimdi üşüdüğüm için sivit giydim. Saçlarımı lütfen takmayın. Saçlarımı kurutmadım çünkü bugün. Duştan çıkınca direkt topladım. O yüzden aşırı kötü duruyor. Kamera da çok kötü çekiyor. Ağlayacağım. Şimdi ben derse gidiyorum. Dersten çıktıktan sonra görüşürüz. Şimdi matematik dersimden çıktım. Ve yüzümü temizliyorum. Gerçekten yorgunum. Yani üzerimde anlamadığım bir yorgunluk var. Aslında bugün pek bir şey atmadım. Yattım ama yine de hani gerçekten üstüme bir yorgunluk var. Misafirlerimiz de olduğu için bu hafta sonu yoruldum. Ve şimdi yüzümü yıkayacağım. Ve çiğ köfte yiyeceğim. Ve arkadaşlar şimdi çiğ köftemiz geldi. Annem getirdi çiğ köfteyi. Ve çiğ köfte gömeceğiz. Eflin! Çiğ köfte gömeceğiz. Gel işte ye. Arkadaşlar Eflin yemiyor. Eflin! Oy, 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 oy. Eflin bak seninkinde turşu falan da yok. Bunu ben yemem.
İstediği çiğ köftesini istemedi diye ağlıyor şu an. Salak. Biraz var. Hadi. Ve pijama giydim arkadaşlar. Şurada şey, şöyle bir akım vardı TikTok'ta, onu hatırladım. Her neyse. Suyum yanımda. Telefonum yanımda. Videoyu çekmeyi durdurunca hemen Netflix dizimi açacağım ve Netflix dizimi izlerken saçlarımı düzleştireceğim. Saçlarımı ben hep düzleştiriyorum çünkü bu şekilde çok kabarık oluyorlar ve sinirimi bozuyorlar. Ayrıca sadece kabarık olmasını da geçtim. Bu şekilde saçım hiç hoşuma gitmiyor. Yani konuşamadım. <laughs> Düzleştirilmemiş saçımla hiçbir şey yapmam. Çünkü sevmiyorum böyle. Böyle daha çok tamam düzleştirince. Bir de tarağımı da getirdim. Bakın bu şekilde düzleştirmeye başlıyoruz şimdi. Yarın sabah daha üstünden geçerim. Olur biter. Bu iş bu kadar basit diyeceğim ama pek de basit değil. Ve Eflin annemler istediği yerden çiğ köfteyi söylemedi diye bir saat ağladı. Annemler o sırada yürüyüşteydi. Sonra annemler geldi. Ve tekrar ağladı açım diye. Ve istediğim yerden işte çiğ köfte söylemediniz diye. Sonra annemler de ona şimdi söyledi. Geldi mi Eflin şey?
Kim o ya?
Ne kim o?
Geldi. Paran var mı yanında?
Param yok.
Vardır ya.
Artık yok.
Dur ama ya.
Sen sorduğun için yok.
Kim o?
Teşekkür ederim. Kim o dediğin video baba.
Ha.
<laughs> Delirdim baba.
Tuana karşı kaldı.
Kendi kendime konuşuyorum.
Tuana.
Delirdim, kendi kendime konuşuyorum. Ah, işte o şekil yani. Böyle kısım kısım düzleştiriyorum. Son halinde bitince gösteririm. Ve arkadaşlar ben saçlarımı düzleştirdim. Şimdi de artık Netflix izleyip yatacağım. Bu arada yarınki okul kombinimi göstereyim. <coughs> Siyah etek ve kırmızı sivit. Bir de işte Stradivarius'tan aldığım birkaç takım ayarladım. Sizleri çok seviyorum. Videom buraya kadardı. Videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.